Jetzt islamisch Bilal. Eigentlich heiße ich Nikolas Loos. Meine Eltern sind beide beruflich gewesen und mein Vater Landschaftsgärtner, meine Mutter Landkauffrau.
İsmim Nikolas Loos. Müslüman olduktan sonra Bilal ismini aldım. Müslümanlarla çok erken yaşlardan beri görüşüyordum.
Das heißt, es kann nicht sein, dass wir Gott ist alles das, was ihr euch nicht vorstellen könnt.
O kardeşlerimin ismi Ömer ve Raşit'ti.
Und wir sandten wir zur Rechtsleitung und zur Bestätigung dem, was wir vorher daran standen, der Tora und das Evangelium.
Benim için özel yemekler yaparlardı. Evlerindeki Arapça yazıları hiç anlamıyordum. İslam hakkında da benimle konuşmuyorlardı.
Das sind alles Hinweise hier auf den Islam.
Sonradan anladım ki onlar İslam'ı yeni öğrenmeye ve yaşamaya başlamışlar.
Zeigen.
Ne kadar gariptir ki Müslüman aileden doğan insanlar İslam'ı yaşamaya ve anlamaya sonradan başlıyorlar.
Es gibt ja auch diese Geschichte mit Jesus ist Gottes Sohn und diese Dreifaltigkeit wieder eins, aber irgendwie passt das alles nicht zusammen.
İslam hakkında çocukluğumda hiçbir şey duymamıştım. Pek de merak etmezdim.
Gott ist der Allmächtige.
İslam'ı eşimle evlendikten sonra öğrenmeye başladım.
Das ist ein Widerspruch. Ein größerer Widerspruch kann man nicht machen.
Ama evlendiğimizde onun da çok fazla dini bilgisi yoktu.
Und die Bibel, ich hatte nur ein Bewusstsein, ist nicht nur ein Gott.
Yüce Rabbime şükürler olsun ki benim hayatımı yavaş yavaş İslamiyet'e yönlendirdi.
Und es ist mit Sicherheit nicht richtig, oder Figuren anzubeten, weil mir war eins bewusst, wenn ich das Kreuz anbete, was die Christen machen, dann ist es doch für mich in meinen Augen nichts anderes als das, was die Götzendiener machen.
Kelime-i şehadet getirdiğim o güzel günü anlatayım sizlere. Eşimin kuzeni bizdeydi ve İslam hakkında konuşuyorduk. Ben Allah hakkındaki düşüncelerimi anlattım. Hristiyanlık düşüncesindeki İsa'nın Allah'ın oğlu olduğu kavramına inanmadığımı söyledim.
Helfen. Kann mir dieses Holzkreuz helfen? Nein.
Evet, bana göre Allah kilisenin tarif ettiği sadece insancılık yönü olan bir Allah olamazdı.
Das Holz. Ich kann das verbrennen, dann passiert gar nichts. Und von daher, dieses Holzkreuz kann nicht mal sich selber helfen.
Allah'ın aslında daha heybetli ve güçlü bir yaratıcı olacağından bahsettim.
Von daher war schon klar, was ich weiß über die anderen Religionen, Buddhismus und so, nicht wirklich Bescheid.
Kuzen de bana, o zaman neden şehadet getirip Müslüman olmuyorsun? O aradığın Allah, İslamiyet'i gönderen Allah'tır, dedi.
Aber im Endeffekt, Buddhismus, die beten Buddha an, das ist diese Statue.
O anda şok olmuştum. Kuzen, İslamiyet'te var olan Allah'la ilgili kavramları bana uzun uzun anlattı.
Was kann die? Gar nichts. Aber
O anlattıkça merakım artıyor ve tekrar tekrar o yüce Allah'ın vasıflarını soruyordum.
das Evangelium gibt uns einen Hinweis. Und zwar heißt es im Evangelium, Gott ist alles das, was ihr euch nicht vorstellen könnt.
O heyecanla saatlerin dakikalar gibi kısa geçtiğini hissediyordum.
Und diese Dreifaltigkeit, und man sagt, am Ende ist es wieder eins, aber irgendwie passt das alles nicht zusammen.
Eşimin kuzeni neden şehadet getirip Müslüman olmuyorsun dediği bugün fazla beklemedim. Ve elhamdülillah orada İslamiyet'i kabul ettim.
Gott ist der Allmächtige, der Unsterbliche. Schafft mit einem Lächeln, das,
2 gün sonra sabah namazını kılıp yattım ve çok güzel bir rüya gördüm.
aber ich kann es mit nichts vergleichen.
Nasıl çıktığımı bilmiyorum ama beyaz bir balkonda duruyordum.
Und er dreht sich um, ich weiß nicht, ist er geflogen, gegangen.
Ama o kadar beyaz ki tarif edilemez.
Er hat sich entfernt.
Yanıma kocaman bir melek geldi.
Und das Einzige, ich habe ihn noch gefragt, hör mal zu, wie lange lebe ich noch?
Elleri veya kolları var diyemem çünkü sadece yüzünü gördüm. Ama o kadar güzeldi ki, Allah şahidimdir ki hiçbir ressam o güzelliği yapamaz.
Und er sagt gar nichts. Er lächelt, dreht sich um, er lächelt einfach. Wobei ich muss noch, ich habe eine Kleinigkeit vergessen, erstmal, als ich auf diesem Balkon stand, mein erster Lieblingssatz, was ich hatte, war La
O kadar güzeldi ki gözümde canlandıramıyorum artık. O balkonda dururken en sevdiğim cümleyi söyledim.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Keine Macht und keine Kraft außer durch Allah. Das habe ich daraufhin ist der Engel erschienen.
Güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. Ondan sonra o melek geldi, gülümseyerek bir şeyler dedi bana.
Ja, ich stand auf diesem Balkon, ein Fuß auf dem Geländer, das war wie Marmor oder so.
Sen başardın.
Ich habe ganz laut gerufen, keine Macht und keine Kraft außer durch Allah.
İşte hayatımın gerçeğiydi bu. Ne muazzam bir hitaptı bu benim İslam'a adanmış hayatım için.
Und dann dieser Engel erschienen, dann hat sich das Ganze, was ich gesagt habe.
O anı hiçbir şeyle kıyaslayamıyorum.
Und subhanallah, als ich ihn gefragt habe, wie lange lebst du noch oder wie lange lebe ich noch?
Ben ne kadar daha yaşayacağım diye sordum. Hiçbir şey demedi, sadece gülümsedi.
Er hat nichts gesagt, er hat sich umgedreht, er hat gelächelt und ist verschwunden, da bin ich dann auch aufgewacht.
Çok sesli şekilde bağırdım. Sonra uyandım. Anladım, ben doğru olanı yaptım ve bu kesindi.
Und das war letzten Endes das, wo ich gewusst habe, okay, du hast das richtig gemacht.
Allah'ın bana doğruyu göstermesiydi bu rüya.
Das war klar.
Bu hak bir dindi. Bundan daha büyük işaret olamazdı benim için.
Zeitung von Allah. Tausende von Menschen haben wirklich wegen der Religion.
Kur'an-ı Kerim'i ilk okuduğumda hemen anladığım bir şey vardı. O da bu sözlerin yüce yaratıcının sözlerinin olduğuydu.
Ja? Diese Texte Und heute in den USA, das für mich
Bence Kur'an-ı Kerim'i okuyup da bunu idrak edemeyenler ya gerçeği anladığı halde yalan söylüyorlar ya da samimiyetsizce ve art niyetle okuduğu için bu gerçeği fark edemiyorlar.
da eigentlich geht es nur um Öl. Also von daher, ich hätte mir nur gewünscht, dass meine Mutter sagt, erklär mir mal ganz genau, warum.
Kur'an-ı Kerim herhangi bir kitap değil, Allah'ın kelamıdır ve onun farklılığı hemen anlaşılır.
Warum. Das wäre eigentlich das Einzige gewesen, gerade von meinen Eltern, aber von den anderen Leuten, das war mir nicht so wichtig.
Daha sonra bir Kur'an kaseti verdiler bana. Ben onu anlayamadığım halde dinledim. Ve bir çocuk gibi ağladım.
Meine Eltern sind Eltern.
Çok manidar bir olayda ağlıyor olmam.
Man liebt halt seine Eltern.
Anlamını bilmiyordum fakat kaseti dinledikçe hüngür hüngür ağlıyordum.
Was hat sich verändert? Die Sache ist, ist eine Gewohnheit der Leute, dass sie sich über alles Sorgen machen.
Anlatması zor, sanki ruhumun binlerce yıllık açlığı o anda en güzel yiyeceklerle doyuyordu.
Oder auch über Menschen, die nicht dieses Gottvertrauen haben.
Kurak çölün suya doyması gibi gürül gürül ağladım.
Die machen sich über Sachen Sorgen, das braucht man nicht.
Dinledikten sonra o surelerin ne anlama geldiğini okudum.
Und Alhamdulillah, seit ich jetzt zum Islam konvertiert bin, kann ich über diese Sachen, wo ich mir früher wirklich tagelang Kopfschmerzen gemacht habe, kann ich nur lachen.
Ve bu çok ayrı bir güzellikti. Dinlerken anlamamıştım ama hissetmiştim. Şimdi ise anlıyordum kutsal kelamımızı.
Mehr
Namaz ibadetini de ayrıca çok seviyorum.
Das ist so nice. Weil oftmals ich sehe und ich höre, ja, das hat der Gelehrte gesagt.
Biliyorum ki namaz Allah'la irtibatımız açısından da çok önemli.
Was hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt?
İnşallah Allah bana namaza daha samimiyet ve huşu verir de Yüce Allah'la namazdaki buluşmam artar.
Was hat er gemacht? Sogar war schon klar, dass ich weiß nicht andere Religion, Buddhismus und so nicht wirklich Bescheid.
Müslüman olduğumu ilk zamanlarda gizlemedim ama herkese de açıklamadım.
Aber im Endeffekt, Buddhismus, die beten Buddha an, das ist diese Statue.
Benim ailem kızımın vaftiz edilmesini çok istiyordu. Ben izin veremezdim tabii ki.
Was kann diese Statue? Ja.
Böylece açıklamak zorunda kaldım aileme.
Aber
İslam'ı seçtiğimi söyledim.
das Evangelium gibt uns einen Hinweis.
Annem benim hain olduğumu ve bunu ona neden yaptığımı söyledi.
Und zwar heißt es im Evangelium, Gott ist alles das, was ihr euch nicht vorstellen könnt.
Aslında bana din hakkında hiçbir şey öğretmemişti ve birdenbire Hristiyan dinine inanmaya başlamıştı.
Also das heißt, alles das, was wir uns vorstellen können mit unserem Gedanken, das ist Gott nicht.
Hristiyanlığın geleneksel bir batıl putperest yapısıydı bu aslında.
Unsere Gedanken reichen nicht dafür aus.
İnanma ihtiyacını örtmek amacıyla inanılan putperest bir Hristiyanlık.
Das heißt, es kann nicht sein, dass wir irgendein Buddha bauen, irgendeine Figur basteln und das soll dann das Ebenbild Gottes sein.
Ama şunu da biliyorum ki annem İslam'ı hakkıyla bilseydi bu kadar tepki göstermezdi.
Wenn doch unser Evangelium Gottes Einsatz, was ihr euch nicht vorstellen könnt, Gott ist der Allmächtige, der Unsterbliche.
Müslüman olmayanlardan pozitif bir şey duymadım. Bu da normal bir durumdu zaten.
Sagt jeder ja. Aber dann heißt es, er ist gekreuzigt worden, er war 3 Tage tot, der Alltod, geht doch gar nicht.
İslamiyet'in tadı binde birine ulaşsaydı benden daha samimi Müslüman olurlardı. Tabii Müslüman kardeşlerim çok sevindi.
Der Unsterbliche ist gestorben. Christen sagen auch, wir müssen dem alten Evangelium nicht folgen.
Annemin bana gösterdiği tepki esnasında yine sonradan Müslüman olmuş Alman Pierre Vogel'le de görüşüyordum.
Im Evangelium steht, im Alten Testament, ihr dürft kein Schweinefleisch essen, sinngemäß.
Herkes o kardeşimi zaten tanıyor.
Das steht da, noch nicht mal ihr Aas berühren.
Ben onu aradım ve annemin söylediklerini söyledim.
Noch nicht mal das tote Schwein berühren, das steht im Evangelium.
O da bana cesaret verdi.
Die Christen sagen heute, nee,
Bu türden tepkilerin çok normal olduğunu söyledi.
Jesus hat das widerlegt. Aber das stimmt nicht.
Ama zaman içinde bu gerçeği herkesin kabul edeceğini söyleyip beni rahatlattı.
In der Bibel steht ganz klar, ihr dürft.
Birkaç arkadaşım bana gülmüşlerdi.
Und das ist letzten Endes passiert.
Ama asıl gülünecek durumda olanlar kendileri.
Auch,
Keşke bunun farkında olsalar da doğru yola gelseler.
ja, nur die Menschen wollen,
Müslüman olduğumdan beri eskiden çok düşündüğüm ve sorun yaptığım şeylere şu an sadece gülüyorum.
ne, was bedeutet das? Damit das wirklich die Bedeutung, ich sag mal, in Fleisch und Blut überkommt.
Çünkü onlar değiştirebileceğim şeyler değil.
Das sind so die Ziele, inshallah, die arbeiten.
Allah'a bırakıyor, ona güveniyorum.
Ist nicht so einfach, das auf einen Nenner zu bringen.
O bana yardım edecektir.
Ne?
Çok sakin bir insan oldum.
Das wird wachsen.
Her yeni bilgi ve ibadet hayatıma o oranda huzur ve mutluluk getiriyor.
Also Pilgerfahrt, das, was Allah wollte, das, was er wollte, der alles erschaffen hat.
Avrupa'da Müslümanlığı seçen insanlar günden güne çoğalıyor elhamdülillah.
Und von daher, man braucht sich nur mal anschauen, wer geht denn hier Gottesdienste machen?
Ben de bunu diliyor ve Allah'a güveniyorum ki Avrupa'da Müslüman olacak inşallah.
Das sind doch meistens Jugendliche, die sonst nicht rauskommen.
Bildiğim kadarıyla kıyamet gününde Müslümanlar çoğunlukta olacaklar.
Man hat so dieses Bild, so schüchterne Leute, dass wir über solche Themen diskutieren, anstatt dass wir einfach die Überlieferungen nehmen und gucken, was sagt Mohammed,
Başkalarının ne yaptığına bakıyoruz da Allah bu konu hakkında ne diyor diye bakmıyoruz. Bence bu Müslümanların büyük bir yanlışıdır.
dass wir den Koran nehmen, was sagt Allah dazu?
Bu konu hakkında tartışıyorsak ilk önce Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler bu konuda ne söylüyor?
Was was wir machen sollen.
İlk olarak buna bakmamız gerekiyor.
Und das ist, denke ich, doch die Wurzel.
Yapmamız gereken tek şey Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz'e bakmaktır.
Ne? Islamisches Gesetz, Koran und Sunna, das ist unsere Rechtsleitung.
Allah Kur'an'da düşünmemiz gerektiğini birçok yerde söylüyor.
Und nicht, was irgendwie unser Großvater mal gesagt hat oder was uns ein Gelehrter gesagt hat.
Neyin doğru olduğuna karar vermemiz lazım. Sadece diğer insanların peşinde koşan biri olmamamız lazım.
Wir müssen selber immer nachschauen und selber aktiv sein und nicht einfach nur glauben.
Onun için biz Yüce Allah'ın Peygamber Efendimiz aracılığıyla söylediklerine ve Peygamber Efendimizin de yaptığı şeylere bakmamız gerekiyor.
Wenn man was gesagt bekommt und das kommt einem komisch vor, man sollte immer noch gucken und selber bemüht sein.
Son olarak Müslümanların davalarını yaşamalarını istiyorum.
Allah sagt uns auch, dass wir nachdenken sollen.
İslam'ın uydurma ve taraflı medya kuruluşlarında anlatıldığı gibi olmadığını tüm dünyaya göstersinler.
Im Koran, wir werden an mehreren Stellen aufgefordert, nachzudenken. Selber
Allah ve Peygamberin bize yeteceğini bilsinler.
zu schauen, was ist richtig.
Bundan başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Und nicht einfach nur zu folgen.
Allah bize doğruyu gösterdi.
Wenn wir Menschen werden, die einfach nur hinterherlaufen, dann kann sein, dass wir einem hinterherlaufen.
Bu bize Allah'ın hediyesi ve bizim yapmamız gereken hayatımızı ona adamak.
Der es falsch verstanden hat, weil vielleicht Arabisch nicht seine Sprache ist.
İslam'a adanmış bir hayatsa Kur'an'ı öğrenerek ve Peygamberimiz gibi yaşayarak gerçekleşir. O zaman Allah'ın izniyle İslam'ı doğru bir şekilde yaşar ve anlatırız.
Deswegen grundsätzlich müssen wir inshallah uns darauf konzentrieren, was Allah uns sagt durch den Propheten sallallahu alaihi wasallam und was er gemacht hat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nasta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal ledîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.